İzleyenler, önceki gün Çorum'daki bazı haber sitelerinde Kırkdilim tünelleri deneme geçişine açıldı ve ilk kazasını yaşadı haberi çıktı ve herkes de buna inandı. Yani tünellerin açıldığına inandılar. Bazı masa başı gazetecilik yapan arkadaşlarımız buradan geçen vatandaşın birinin çektiği fotoğraflarla oturduğu yerden kaynağını araştırmadan haberler yaptılar. Biz birebir geldik bugün, haberi kaynağından öğrendik. Neymiş efendim? Tır sıkışıp ya da bir kaza yapıp burada bir trafik aksaması olmamış. Tam bu bağlantı yollarından geçiş tünelleri var. Alt geçit, üst geçit yaptıkları bağlantı yollarına geçer noktaları var. Oralardan trafik verilmiş durumda. Şu anda servis yolundan vermiş durumda trafiği. Esas tünelin girişleri buralar. Buradan giriş şeyi yok. Şu anda bir trafik akışı yok. Sadece bu alt geçitlerden trafik akışı veriliyor. Bunu da dün bir tır geliyor burada. Tam o alt geçitin orada arıza yapıyor, trafiği tıkıyor. Buradan da işgüzar vatandaşın birisi fotoğrafları çekiyor. Çorum'daki bizim masa başı gazetecilik yapan arkadaşlarımıza servis ediyor. Neymiş efendim? Kırkdilim tünellerinde deneme geçişleri yapılmış. Bu esnada tır sıkışmış. O tünellerin içinde yükseklik fazla. Bir tırın sıkışmasına imkan yok. Lütfen kaynağına ulaşılmayan haberlere itibar etmeyiniz. Biz birebir geldik. Kaynağından öğrendik, yetkililerden esas sorunu öğrendik ve size en sağlıklı, en temiz bilgileri ulaştırmak için şu anda yağmurun altında ben sunum yapıyorum sizlere. Kırkdilim'den tüm Çorum'a selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyorum.